Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte saklambaç oynuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, saba saklama nebe. Arkadaşlar, şimdi onları bulmaya gidiyorum. Serra sobe. Efe sobe. Arkadaşlar, buldum onları, koşuyorum ben. Yani kuzenimi buldum. Arkadaşlar, kuzenimi buldum. Sobe. Kuzenimi buldum ama arkadaşımı bulamadım. O yüzden şimdi arkadaşımı aramaya gidiyorum. Kuzenimi buldum, arkadaşımı bulamadım. Sobe! Sobe! Arkadaşlar, şu an bu ağacın arkasına geldim. Arkadaşlar, arkadaşlar, saklanıyorum. Şu an daha demin saklandığım yerden çıktım. Arkadaşlar, şu an benim arkadaşımı, kuzenim arkadaşımı buldu. Şu an beni bulacaklar. Bir tek ben kaldım. Arkadaşlar, bulundum ya. Arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Hadi görüşürüz.